Çok önemli bir konu, önemli bir teknik öğreneceksiniz. Level birde çokça bahsettiğimiz e, ego ve öz konusuna giriyoruz bugün. E, ve aynı zamanda işte hep diyoruz ya, ya hocam tamam içime rehberlik geliyor ama işte hani diyorsunuz e, Yaradan bunu bize hissettiriyor ama içimden gelen ses doğru mu yanlış mı? Zihnimden mi geliyor, kalbimden mi geliyor? Yani herhangi bir karar alırken bir taraf otur bir taraf kalk diyor ya, hani hangisi bunun gerçekte ilahi tarafın söylediği? Çünkü bunlar hiç e, tahmin etmediğiniz gibi olabilir. Yani aslında sizin ya da toplumsal olarak doğru bildiğiniz e, bir şeyin e, içinizden gelmesi. Yani mesela evlenmek, yani e, içinizden evlenmenin gelmesi, evlenmek istiyorumun gelmesi özden gelen bir istek olarak gözükebilir. Çünkü işte belli bir yaştan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bizim evlenmemiz, çocuk yapmamız. Ama gerçekten mesela evlenme diyen tarafını biri evlen derken biri aman evleneceksin de ne olacak, özgürlüğün gidecek elinden, boş ver hayatını yaşa diyen tarafını ego zannedip evlen diyen tarafını öz zannedebilir kişi. Çünkü öbürkü negatif ya toplumun öğretisine göre. Ama hayır, onun yaşam planında, tekamül yolculuğunda gerçekten bu hayatı bekar, özgür ve e, farklı şekillerde deneyimlemesi gerekiyor olabilir. Çünkü önemli olan burada e, yani her bir ruhun tekamülünde önemli olan noktalar işte evlilikti, çocuk sahibi olmaktı falan, işte okumaktı, bunlar değil. Ruhsal anlaşmasındaki bağlı kaldığı e, durumları, dersleri e, geçebildi mi, geçemedi mi? Mesela onun öyle önemli bir vazifesi olabilir ki bu vazifeyi yerine getirmek için e, bekar kalması gerekir. Bir şeyler keşfedecek, sisteme bir şeyler katacak, dünyayı dolaşacak. Yani hiçbir zaman hayatımızdaki başarı dediğimiz kriterleri e, toplumun başarı kabul ettiği kriterler olarak değerlendirmememiz lazım bir kere. Ya da boşanmak istiyordur bir tarafı deli gibi ama işte o boşan diyen sesi egonun sesi zannediyordur. Aile birliğini yıkma, bu saatten sonra çoluğuna çocuğuna yazık olacak diyen tarafı e, özünün sesi zannediyordur ama hayır, artık o ilişki bitmiştir ve bir arada kalmaları çocuklara daha çok zarar veriyor olabilir. Aradaki frekanstan ötürü ayrı ayrı hayatları daha güzel olabilir. Dolayısıyla da tam tersi boşan diyen ses özün sesi olabilir. Yani bizim doğrularımızla e, sistemin bizden bekledikleri çok farklı olabilir. Egoyu nasıl tanıtmışız? Zaten Level birde anlatmıştık. Kişiyi güvende tutmak, hayatta tutmak için var olan bilinç katmanımızdır. Ne demiştik? Tek önemsediği şey hayatta kalmak, güvende olmak. Mutlu olmakla ilgilenmez. Varlığını sürdürmekle ilgilenir. Ki ilk çağlardan bu zamana böyle hissetmesi de gayet normal.
Şimdi öz ne yapar? Bir kere herkesin kendi şahsına münhasır, yani otantik bir yapıdadır öz. Hani hepimizin özü birbiriyle aynı olacak, benzeyecek diye bir şey yok. Bana zevk veren şey, özümden gelen şey size hiç zevk vermeyebilir. Yani atıyorum mesela Rahmi bilgisayarda çok mutlu, teknolojik işlerde çok mutlu. Benim için dünyanın en sıkıcı işi. Çok normal. Onun ruhu farklı, benimkisi çok başka bir alanda. Herkesin öyle aslında. Benzer taraflarımız olsa da. Ve aynı zamanda Tanrı ile bağlantıda olan ve kendi ruhumuzla da iletişimde olan tarafımızdır özümüz. Şimdi ne oluyordu? Özle hareket ettiğimizde, yani içimizden geldiği gibi hiç tartmadan, düşünmeden davrandığımızda, tehditler, travmalar yaşamaya başladığımız zaman biz e, ego devreye giriyor ve çekirdek inanç dediğimiz stratejileri oluşturmaya başlıyor. Yani mesela işte bir kız çocuğunun taciz edilmeye başlandığında bu sefer ego devreye giriyor. Diyor ki işte bak sen kız çocuğusun, tacize uğradın. Demek ki bundan sonra dişiliğini bastırmalısın. Ancak böyle güvende olabilirsin diyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bu bir erilini yükselt, dişiliğini bastır kararıdır. İşte bunun üzerine biz kadınlar e, erili yüksek hale gelip, yani savaşçı, mücadeleci, kontrolcü kişilere dönüşürken konu dişiliğimiz olunca bunu daha fazla dişi niteliklerden bahsediyorum. Yok süslenmenin falan dişilikle hiçbir alakası yok. E, içsel olarak dişi olmaktan bahsediyorum. E, bunu bastırma kararı alıyor. Çünkü kendini o şekilde güvende hissetmiyor. E, o yüzden de ne oluyor? Bunlar çekirdek inanç olarak hayatımıza yansıyor. Bu kadar karışık durumlar olduğu için de ego ile özün mesajları birbirine karışıyor. Ego asla yok edilmemeli. Ego asla dövülmemeli. Ego sertlikten hoşlanmaz. Çünkü ego sizin içinizde hayatını sürdürmeye çalışan minicik bir çocuk. Dolayısıyla egoyu zaten fark ettiğimiz anda tam tersi onunla çok sevgi dolu konuşmamız lazım. Biz ne yapacağız? Bu çalışmada bu ikisini dengeye getireceğiz.